Evet.
Bir de muhtemelen ev yoğurdu yemişsindir bol bol.
Evet.
En büyük katkı odur insan vücuduna.
Evet.
Değil mi? Biliyorsun.
Hayvan yoktu bizde.
Ama tavsiye ediyor musun? İşte köyümüzde böyle tarım ve hayvancılığa ağırlık verilsin, böyle işte ekonomiye katkı sağlasın.
Evet, hayvan olsun.
Değil mi? Yani hayvan olsun, hayvanlara gençler de bakabilir, orta yaşlar da bakabilir.
Gidiyorlar o sağda solda iş buluyorlar.
Evet.
Babaları yaşlı, hayvan bu sefer bakamıyorlar.
Evet. Sonra da bitiyor, hayvancılık da bitiyor, tarım da bitiyor.
Hayvanı satıyorlar. Köyde hayvan azaldı biz bu köyde.
Evet.
Koyun moyun azaldı. Gençler dışarılarda iş buluyorlar.
Evet.
Köyde,
Fabrikalara gidiyorlar.
Onlar da kendilerince haklı.
köyde kalmadı.
Ama inşallah ileriki süreçlerde tarım ve hayvancılık gelişir.
Şimdi önce lençberlik yaptım 30 yaşına kadar. Burada okula girdim. Aşçı olarak çalıştım burada Akmeşe'nin okulunda. Emekli oldum 60 yaşında okuldan. Bahçe işlerinde uğraştım. Hanımla bahçe işlerinde uğraştık. O öldükten sonra o öldü. Kızım kaldı yanımda. Kızım bakıyor beni 20 seneden beri. O gideli beri işte kızım bakıyor beni yanımda, kızım yanımda. Sigara kullanmadım hiç. Yani işte çalışmakla sağlığımı korudum. <laughs> Yatsaydım koruyamazdım. Çalışan adam sağlam olur. Çalışırken gündüz ben uyku bilmem. Gece yatar uyurdum. Sabah işte 6'da 7'de kalkar giderdim okula. Akşam yatsı yıkıldıktan sonra yatardım. 9'da yatardım. Sabah kalkardım 6'da, bazı 5'te, 7'de kalkar okula giderdim işte. Öyle baktım, öyle geçirdim işte çalışmayla. Şimdiki gençlere şunu demek isterim. Çalışması lazım. Çalışmazsa vücut sağlıklı olmuyor. Tembel oluyor vücut. Hasta oluyor daha çok. Ben çalışmakla yaşadım. Bana doktor da dedi, çalışan adam hap almaz dedi, hap yutmaz dedi doktor. Ben de hep çalıştım. Gece sabah oldu mu bakardım iki kere işe gideyim diye meraklıydım çok işlere. Yatmayı sevmezdim. Çalışmayla vücutum sağlam olurdu. Hap kullanmadım hiç. Çalışmayla vücutumu korudum öyle. Sağlıklı olurdum çalışmayla. Unutmadık. Hatta rüyada görüyorum bazı kere ama unutamıyoruz yani. Kimse unutulmuyor gene. Hep gene görüyor mu? Unutamıyoruz gene.
Yani teyzeyle çok iyiydi. Kavgamız hiç olmazdı. Yani ben çok pişkin olgun bir insandım. Kavga etmezdim. Teyzeye iş vermezdim zaten. Sen otur ben yaparım bahçede de. Ben kazardım o oturuyordu falan. Ona fazla iş vermezdim ama o en son kalp tuttu onu. Kalpten öldü. O gitti, ben kaldım. Kızımla kaldım işte. Kız bakıyor bana. Ve yani son olarak herkes konu komşu iyi olması lazım. İyi geçinmesi, bu dünya gelip gidecek herkes. İnsanlar birbirine iyi olmasını tavsiye ederim. İşte ben bu duruma geldim. Hiçbir komşuyla kavga etmedim. Yani iyi olmaları lazım konu komşu. Bu dünya kimseye kalmıyor, kalmayacak da. Onun için iyi olmaları isterim komşuların. Birbirine iyi geçinsinler. Gençlere de annesini babasını dinlemeleri lazım. Onları dinlemezse babaları da zahmet çeker, onlar da zahmet çeker gençler. Gençlerin de yapacağı iş anne babasını ne derse onu yapması lazım. Ben askere gidene kadar babamı dinledim hep. Ne dediyse. Geldikten sonra da bizi ev verdi. Herkes, 5 çocuk vardı, 5'i de ayrıldık işte. Bu hale geldik yani.
Yok yok. Çiçek var mı? Şöyle.